Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugünkü dersimizde Kuduri Fıkıh kitabının birinci bölümü olan Kitab-ı Tahareti inşallah işleyeceğiz. Kitab-ı Tahare, temizlik kitabı, yani taharet bahsi. Taharet maddi, manevi kirlerden temizlenmek anlamlarına geliyor. Gerek lügat itibariyle gerek de şer'i itibariyle, ıstılah anlam itibariyle yine Kuduri kitabımızın alt kısmında izah ediliyor. Et-taharetu taharet lügaten. Lügat itibariyle taharet nedir? En-nezafetu nezafettir, temizliktir. Ve hilafuha ed-denes, denestir. Bunun yani temizliğin hilafı, bunun tersi nedir? Denestir. Yani temizlenmeme halidir. Ve şer'an ise en-nezafetu el-maksusetu, yani özel bir temizlik anlamlarına geliyor. Öyle bir özel el mutenavva el mutenevvi'a mutenevvi' efendim özel bir temizlik anlamlarına geliyor ki bu ibadet kısmına giren şey ile ile elel vudu, yani abdest konusunda efendim boy abdesti alma konusunda teyemmüm e, alma konusu efendim bu kısma girmektedir.
Yani bu şöyle de ifade edilebiliyor. Ve gaslül bedeni, bedeni temizlenmek, yani efendim yıkamak ve ve thawbu ve nahve ve de e, elbisenin temizliği ve buna benzer şeydir. Ya hem bedeni yıkama, bedenin belirli azalarını yıkama, hem de bunun yanında efendim üstü başımızın temizlenmesi anlamlarına gelmektedir. Şimdi burada kitabı e, tabi muzaf muzafun ileyh, kitabı taharati, muzaf, buradaki kitap kelimesi muzaf, at-tahareti ise muzafun ileyh. Muzaf sürekli merfudur. At-tahareti muzafun ileyh ise nedir? Mecrurdur. Dolayısıyla bu isim tamlamasını bilmemiz önemlidir. Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Gale nakıs fiildir. Allahu da onun ismidir. Teala sıfatıdır. Gâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Allahu Teala ne buyurdu? Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Tabi e, İrab kısmında, İrabul Kur'an, Kur'an irabı kısmında bu konulara değiniyoruz. Dolayısıyla burada mana vererek gitmeyi tercih ediyoruz. Ey iman edenler, İzâ kumtum ilas salati, namaz kılmak için ayağa kalktığınızda, namaza kalkacağınız zaman demektir. Felsilu, felsilu yıkayınız. Gasele yagsilu, gasele yagsilu. Değil mi? İkinci baptan geliyor. Felsilu yıkayınız. Bu emirdir. Yıkayınız. Tabi emirler vücubiyet ifade eder. Farziyet ifade eder. Neyi? Vucuhakum. Yüzünüzü yıkayınız. Veçhin çoğulu vucuh gelir. Yani muhatap burada iman edenlerdir. Ey iman edenler, namaz kılacağınız zaman yüzünüzü yıkayınız. Burada dolayısıyla taharet kısmına giren abdesti anlatıyoruz. Fegsilu vucuhakum.
Yüzlerinizi yıkayınız. Daha ve eydiyekum. Eyd, yedin çoğulu eyd geliyor. Ee, ellerinizi yıkayınız. Yani kollarınızı yıkayınız. Nereye kadar? İlel merafik. Dirseklere kadar yıkayınız. Bu abdestin ikinci farzı olmuş oluyor. Vamsehu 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 meslediniz. Mes, mesih, meslediniz. Bir ruusikum. Re's, res müfret. Ruus ise başın çoğulu. Başlarınızı meslediniz. Başlarınızı yani başınıza mesedip meshediniz. Ve erculekum, bir de bunun yanında ayaklarınızı yıkayınız. Şuraya mutaallaktır. Ve ercule ricl müfredi, ercul da şey geliyor. Cemisi. Ve erculekum, ayaklarınızı yıkayınız. Nereye kadar? İlel kâbeyn, topuklara kadar. Yani topuklarla birlikte ayaklarınızı yıkayınız. Topuklara kadar. Yani her iki ayağınızı kâbeyn, kâb, kâbeyn. Dolayısıyla burada abdestle ilgili olan ayet-i kerime, yani Maide suresinin altıncı ayet-i kerimesini okumuş olduk. Şimdi fıkha geçiyoruz. Yani metne geçiyoruz. Fe fardu tahareti,